Evet, akrep burçlarına özel genel yorumlardır, genel açılımdır. İlham almak için dinleyin ve sekiz dakika boyunca dinlediğinizde daha iyi şeyleri hatırlayabilirsiniz, fark edebilirsiniz, ilham alabilirsiniz. Size uyanlar olabilir, uymayanlar olabilir. Dediğim gibi ilham almak için dinleyin. Genel açılım, kolektif açılımdır. Şimdi akrep burçlarının özel Kasım ayı boyunca genelinde neler olabilir, neler olacak, neler olabilir, nelere dikkat edilmeli, nelere dikkat edilebilir? Birçok yönden değineceğiz, konuşacağız arkadaşlar. Videoya lütfen teşekkürler, beğeni atalım, beğenelim, yorumlar bırakalım ve yeni denk geldiysek abone olalım. Sizlere keyifli, bereketli, mucize gibi bir gün ve bir Kasım ayı diliyorum. Akrep burçları, ben de akrep burcuyum. Şimdi başlıyoruz. Öncelikle bu dönem daha fazla e, işinize ve kariyerinize öncelik verebilirsiniz. Ve artık göreceksiniz ki özellikle Kasım'ın onuna kadar giden süreçte, onu ve on beşine kadar giden süreçte inanılmaz bir e, enerjiniz artış gösterecek ve çekici auranız ve çekici yönünüz artacak. Özellikle daha konuşkan olacaksınız. Bu dönemde daha fazla konuşkan olmak isteyebilir birçok akrep burcu. Daha fazla kendini ifade etmek isteyebilir, kendini anlatmak isteyebilir ve konuşmayı sevebilirsiniz. Özellikle konuşmayı hiç sevmiyor olmuş olabilirdiniz ama artık konuşmaktan keyif alacaksınız. Veya belki daha fazla okumaktan, bir takım kaynakları araştırmak, okumaktan, kitap okumaktan, makale okumaktan keyif alabilirsiniz. Bu dönem Kasım ayı boyunca birçok akrep burcunda da bunlar meydana çıkabilir. Ve bu dönem özellikle gerçekten daha fazla gideceğiniz yolu, gittiğiniz yolu veya gideceğiniz yolu veya gitmek istediğiniz yolu birçok akrep burcu bunlar da netleşebilir. Ve bunlar da e, <clears throat> tamamen kendini aydınlatabilir. Yani işi kendine sahip çıkabilir. Bu enerjiler de artabilir. Ve artık yaşamak istiyorum diyebilir birçok akrep burcu ve bu hissiyatı daha fazla kendi içinde, kalbinde, ruhunda, özünde hissedebilir ve hayatına renk katmak isteyebilir. Bu dönemde yeni seçimler, yeni tercihler, yeni veya bir takım eski alışkanlıkları bırakmak, eski tercihlerinizi geride bırakmak veya geçmişinizi artık birçok yönden unutmak isteyebilirsiniz, kapatmak isteyebilirsiniz. Ve tamamen bugünün tadını ve olduğunuz halin tadını çıkartmak isteyebilirsiniz ve bu dönemde de Daha çok lütfen özellikle e, tabii ki sağlık konuları dikkat çekiyor ve sağlık konularında da özellikle lütfen dikkat olun ve hassasiyetinizi kendinize karşı e, tamamen öz disiplin ve öz sevgiyi kendinizden mahrum etmeyin. Kendinize karşı bir öz disiplin oluşturmak ve öz sevginizi arttırmak için de bir takım eğitimler ve seminerlere katılabilir veya bunları dinleyebilir. Bir takım kaynaklardan bunlara ulaşmak isteyebilirsiniz ve bu da size çok iyi gelebilir. Ruhsal uyanışınızı destekleyebilir, mental sağlığınıza pozitif etkiler yapabilir. Ve özellikle sağlık konularında da bu dönem daha az yiyebilirsiniz veya daha sağlıklı organik şeyleri veya kendiniz yetiştirebilir veya bir takım yerlerden öğrenip bir takım şeyleri farklılaştırmak isteyebilir ve bunları yapabilirsiniz. Ve özellikle farklı sağlıklı tarifler, şekerden uzak durabilirsiniz bu dönem daha çok. Tuzu, yağı, şekeri azaltabilir, çok azaltabilir ve tamamen daha fazla bol bol dua edebilir ve bu dönem daha fazla su, suyla temas edebilir, suyun şifasını ve bu dönem yavaş bir tempoya da geçebilirsiniz. Özellikle Kasım'ın yedisine kadar giden süreçte bu iki üç günlük e, periyotta belki de birçok akrep burcuna bir yavaşlamak çok iyi gelebilir. Yavaşladığınız zaman artık dünyadaki bambaşka şeyleri görebilir, kendinizdeki bambaşka şeyleri fark edebilirsiniz. Ve bu size yeni bir keşif ve tatmin getirebilir. Gerçekten öyle. Bunlar çok önemli. Umarım iyi gidiyordur hayatınız ve zaten iyi gidecek. Akrep Burcu gökyüzü seni destekliyor. Yıldızlar, enerjiler, gökyüzündeki enerjiler ve gerçekten sistem seni destekleyecek ve bunu sen yoğun bir şekilde hayatında ve üstünde, kendi içinde, üstünde hissedeceksin. Ve tamamen artık yeni yeni adımlar atacaksın. Kendi hayatına, ben diyeceksin, kendi hayatımı en iyi şekliyle yaratmak istiyorum, yaratabilirim, bu güce sahibim ve bunun için ne yapmam gerekiyor diyeceksin, belirleyeceksin ve başlayacaksın. Ve Kasım ayında bunun için çok güzel bir zaman. Yeni bir aşk, eğer ki evli değilseniz, sevgiliniz de yoksa, flörtünüz bile yoksa ve bu ilişki konularında da çok uzak kalmış olabilirsiniz. Bir takım şeylerden dolayı belki kendiniz istemiyordunuz. Belki de istediğiniz halde istediğiniz özelliklerde birini bulamıyordunuz falan filan vesaire. Ama Kasım ayının içerisinde de Özellikle Akrep Burcu yoğun bir şekilde de ilişki anlamında şifalandırıcı enerjiler seni bekliyor. Özellikle yeni bir aşk, gerçek sevgiyi, gerçek aşkı ve tutkuyu ve çekimi ve o çekiciliği kendi üstünde arttığını hissedebilirsin ve etkileşimlerinde ve ikili ilişkilerde karşılık, karşı cinsine karşı daha fazla etkili olabilirsin. Etkileyici yönün yükselecek ve daha fazla etkileyici olabilirsin ve bir takım fırsatları değerlendirebilirsin. Çok fazla aslında bu dönemde de aşk anlamında şanslı enerjiler seninle birlikte, bunları değerlendirebilirsin ve yatırım konularında da ani riskli hareketlerden sakınabilir, uzak durabilirsin, dikkatli olabilirsin. Çünkü ani hareketler, ani bir takım para konularındaki harcamalar, risk alma, yatırım tercihleri seni zarara uğratabilir, seni üzebilir. O yüzden bu konularda da olabildiğince dikkatli ve kendi, kendi çıtana göre, kendi seviyene göre dikkatli hareket etmekte fayda var. Büyük risklerden kaçınmalısın. Tamamen küçük başarılara odaklanarak kendi seviyene göre ona uygun riskler alabilirsin. Daha dikkatli olabilirsin. Aceleci olmamalısın. Seni yıldızlar ve gökyüzü ve bir takım gezegenler uyarıyor bu şekilde. Ve daha fazla artık küçük başarılardan keyif alabilir ve hayatın daha farklı yönlerinden keyif alabilirsin. Ve bu dönem en çok düşündüklerini yaşayabilirsin. Düşüncelerini pozitif dizayn edebilir, duygularını pozitif dizayn edebilirsin ve bunlardan da keyif alabilirsin ve inanılmaz mucizeleri yaratabilirsin. Daha fazla bu dönem mucizelere odaklanman iyi olabilir.